Mustafa abi, evde başkası var mıydı sizden başka?
Evde eşimle çocuğum vardı, onlardan haberim yok.
Ayrı odalarda mıydınız?
Onlar ayrı odadaydı, evet.
Ses gelmiyor mu?
Yok, onlarla uzağız zaten, duyamam yani. Kurtardık falan diyorlar da bilmiyorum yani.
Tamam, ben haber alırsam onu da sana haber edeceğim. Mustafa beğendik, ben not aldım şimdi abi.
Yani size zahmet ya, ne olur lütfen.
Tamam Mustafa abi.
Yalvarıyorum, ne olur.
Onları da soracağım. Eğer çıkarıldılarsa ben sana onu da gelip haber vereceğim.
Ne olur ya, rica ediyorum lütfen.
Mustafa abi, ama kendini enerjini yüksek tut lütfen. Senden ricam bu, tamam mı?
Ama yani bizim şimdi kaç kişi geldi, geliyoruz diye gittiler, gelmediler.
Mustafa abi, enkazlar çok yıkık ya. Ekip yollar çok kapalı. Çok zor geldik buraya. Şu an ekipler toplanıyor. Her yere gireceğiz, söz.
Ama önce bizi ne olur.
Mustafa abi tespit etti ki arkadaşlarım geldi ki ben bu tarafa geleceğim. Söz. Pınar benim adım.
Tamam Pınar Hanım, ne olur ya lütfen.
Ben ara ara gelip konuşacağım seninle, tamam mı?
Tamam, yalvarıyorum ne olur.
Tamam Mustafa abi. Çocuğunu da iyi tut moralini.
Güveniyorum sana. Tamam seni.
Cemal. Haydi abicim kurtulacaksın, hadi sabret.
Çek baba, o geliyor mu?
Bugün zaten Fatih arkadaşım da biraz sonra anlatacaktır size oradaki yaşadığı olayların bir kısmını. 22 gerçekten yapmış oldukları bu başarılı çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Öncelikle onları kutluyorum. Onlardan gibi onlar da hem birçoğu zaten gönüllü arkadaşımız. Bu gönüllü katkılarıyla beraber vatandaşlarımıza bu tür afetlerde burada aramıza katıldınız ve gönüllü olmak konusunda bir talebiniz var. Bu gerçekten çok güzel. Karşımıza, başımıza getirecektir. Burada yer bilimci arkadaşlarımız da vardır. Var, görüyorum. Dolayısıyla bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor.
NAK bir çocuk gibi doğdu, belli eğitimlerden geçti ve bugün geldiği yere geldi, artık büyüdü. Siz bu son olayla birlikte belki NAK'ı duydunuz ama ve bizlerle birlikte hayat kurtarmasına destek oluyoruz, ön ayak oluyoruz. Tabii bunu bir organize şekilde yapmış oluyoruz. Bizim için en önemli... 22 kişiye sağ ulaştık. Bunların en küçüğü 1,5 yaşında bir bebek, en büyüğü 77 yaşında bir abimiz. Sağ kurtarılanların biz sadece arama ve kurtarma operasyonlarına müdahale etmiyoruz. Biz eğitim de veriyoruz öncesinde ne yapılması gerektiğine dair ve hep eğitimlerde söylediğimiz bir şey var. Yaşam boşlukları hayat kurtarır diyoruz. Sağlam eşyaların yanında mutlaka yaşam boşluğu kalır ve burada hayatta kalmak mümkündür diyoruz. Sağ çıkarttığımız insanlar, arkadaşlarım da burada arkadalar. Sağ çıkarttığımız kişiler hep bu yaşam boşluklarında bulunan insanlar. Binanın krokisi üzerinden hareket etmek pek mümkün değil bu gibi durumlarda. Çünkü bina yıkılırken büyük yer değişiklikleri olabiliyor. İnsanlar kendi bulunduğu kattan bir kat aşağı düşebiliyor, bulunduğu odadan başka bir odaya geçebiliyor. Dolayısıyla <clears throat> kroki üzerinden gitmemiz çok olası değil. Tabii ki en çok yaptığımız yöntemlerden biri sesli arama. Yani enkazdan herhangi bir ses alabilirsek o ses üzerine bölgeye gitmeye çalışıyoruz. Bizim için en temel referans ses. Eğer ses alabiliyorsak o bölgeyi kesinlikle bırakmıyoruz ve oraya elimizden geldiği en kısa sürede ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii şu da var, enkaz altından canlı çıkarılanlar da başkalarının sesini duyduklarını söyleyebiliyorlar zaman zaman. Onların söylemleri üzerine de operasyonumuzun yönünü değiştirip tekrar arama yapıp arama yaptığımız bölgeden eğer bir emare alabilirsek gittiğimiz zaman da oldu tabii. Ya bizi etkileyen şöyle, bizi üzen bir olay oldu. Tabii 14 yaşında genç bir kardeşimizi sağ olarak çıkarttık, Ahmet. Eli yatağının altına sıkışmıştı. Basketbolcu olma gibi bir umudu, hayali vardı ama sonradan öğrendik ki ne yazık ki hayatını kaybetmiş biz çıkarttıktan 1,5 ya da 2 gün sonra. Bu da karşılaşılan bir durum. Yani enkaz altından çıkarılan insanlar enkazdan çıktıktan sonra ne yazık ki hayatını kaybedebiliyor. Onun durumu bizi tabii biraz üzdü. Arama kurtarma bağımsız yapılabilecek bir şey değil. Mutlaka bu işi kolektif şekilde örgütlü bir yapıyla yapmak gerekiyor. Bu noktada da işte arama kurtarma derneklerine insanlar üye olabilirler. Aksi takdirde gidip orada tek başınıza herhangi bir makine aldım, ben bu makineyi çok iyi kullanırım, insanları kurtarabilirim gibi bir seçeneğiniz yok. Arama kurtarma yapmak istiyorlarsa bizim gibi, ille bizim derneğimiz olmak zorunda değil ama örgütlü şekilde ve bu işin de akreditasyonunu almış şekilde devam eden ekiplere üye olabilirler. Her türlü eğitimi alıp ondan sonra hayat kurtarma yoluna onlar da baş koyabilirler.